Lobi trollere kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Popüler kültüre köle gibi yapış ama lafa gelir.
İmdat imdat. Yok kafamızı yakar.
<laughs> Ya niye odadan atıyor?
Ego sana iyi gelecek, ön yargılarını yere serecek.
Bu senin arkadaşın mı? Niye artistlik yapıyor bana?
Bilmiyorsun bir de var.
Hadi
Bak bir de şimdi hey, adım her.
Herkese selamlar sevgili arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Ben Mehmet. Bugün sizlerle birlikte o uzun zamandır yapmadığımız, değil mi? Değil mi? Uzun zamandır yapma... Şöyle, şöyle bir giriş yapayım ben size. Bir dakika bir sakin olun. Birileri demiş Mehmet Uğur öldü. Lobi trolü. Şimdi yazsınlar oğlum. Kral geri döndü. Tekrardan hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte lobi trollere kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün yine kimsede olmayan setle lobi trolle gireceğiz. Lobilere gireceğiz. Tepkilere bakacağız. Troll yapacağız. Artistlik yapacağız. Yani her şeyin içinden geçeceğiz. Biliyorum içerikler birbirini tekrar ediyor ama bu oyunda gerçekten içerik bulmak çok zorlaştı artık. Video içeriği bulmak çok zorlaştı. Sizlerden tek ricam, bu mikrofon niye böyle lan? Sizlerden tek ricam arkadaşlar, eğer ki daha fazla bu tarz videoları istiyorsanız yorumlarda bir içeriklerinizi yazın. Şu videoyu çek, şu video içeriğini çek diye yazarsanız hepsini okuyorum zaten. Bir de elinizdeymişken bir like atın, abone olmayı da unutmayın. Seri bir şekilde nadir kıyafetimiz ile birlikte oyunlara, odalara girmeye başlayalım. Sen de o sıra like at.
Like atmayan top olsun.
Direkt bir tane destansı gösteriş yakaladım. Dur bakalım. Selamünaleyküm. Selamünaleyküm. Bir kardeş. Baba sesin gelmiyor ya. Kısmet, kısmet olur olur. Sıkıntı yok ya. Bir tane destansı bugün yakalayıp bir patates ederiz. Sıkıntı yok. Ha çakal. Çakal çakal. Şunun odası. Yanlış oda, yanlış oda. Çakalın odasına gir lan. Selamünaleyküm. Dağıt imdat. Yok mu kafamızı yakalayacak.
Aleyküm.
Ne yapıyorsun Dezolo? Sesimi beğenmedi. Sesim be sesim beğense odadan atmazdı. Sesimi beğenmediğinden dolayı oldu. İsmini çakal koymuşsun. İmdat imdat. Yok mu kafamızı yakalayacak işte.
Aa geldi.
Selamünaleyküm. Kim geldi? Kimi bekliyordun lan?
Selam reis. Rank kasıyoruz biz. Oynayacak.
Aleykümselam.
Kimi bekliyordun lan geldi dedin. Arkadaşınız falan mı gelecek? Çıkayım mı ben?
Yok yok reis, biz zaten üç kişiyiz ya.
Yo yo.
Arkadaş yok da.
He öyle mi? Ne yapıyorsunuz?
Dedik dörde tamamlayalım. Oynayacaksan oynarız. İyiyiz reis, sen nasılsın?
İyi, çok güzel, çok şükür kardeş ya.
Sen ne yapıyorsun?
Ya birkaç odaya girdim.
Oynayacak mı abi, oynayalım beraber.
Dur bir şey anlatıyorum sana ya. Bir şey, bir, az önce bir odaya girdim biliyor musun? Baktım çocuğun ismi Çakal. Çocuğa dedim ki imdat imdat yok mu kafamızı yakalayacak falan dedim. Şarkısını söyledim. Ben odadan attı.
Vay şerefsiz.
Tam bir çakalmış ha.
Adamın suçu ne?
Ne?
Adam galiba Uzi dinliyormuş. O da çakala sinir olmuş. Ondan dolayı.
Tamam da oğlum o zaman ismi niye Çakal o zaman?
Ne bileyim ben işte reis, ben de oynuyorum ya.
Aydı kartı pahalı. Alamamış.
Ee, sonuç ne?
Sonuç?
Aa aynen, ondan dolayı.
He neyse eyvallah ben kaçıyorum ya, Allah'a emanetsiniz.
Kendine bak reis, ne diyeyim.
Oynamayacak mısın?
Yok yok ne oyun oğlum, oyun oynanır mı lan bu oyun? <laughs> Ya oğlum çok tilt edici. Aa gene çakal. Ya bir gireyim bir daha lan. Gireyim lan bir daha. Yok mu kafamızı yakalayacak diyeyim. Aa engel yemişiz lan odadan. İlk defa bir odadan engellendim. Buraya yüzümü yamult. Haydi lemon veya işte komik bir şarkı. Armağan. Ne yapayım artık, ne yapacağını söylüyor Armağan.
Ne yapayım?
Selamünaleyküm.
Mehmet abi.
Efendim.
Selam Mehmet abi, nasılsın?
İyiyim.
Mehmet, Mehmet abi ne yapıyorsun?
Siz kime baktınız ya?
Sana baktık.
Abi sen abi seni seviyorum abi, seni takip ediyorum.
Kime bağırıyorsunuz? Kime diyorsunuz lan?
Abi sana, Abi Mehmet abi.
Sana?
Aa, siz beni nereden tanıyorsunuz lan?
YouTube'dan abi.
Biliyoruz.
YouTube, TikTok.
Ee, E ne yapıyorsunuz? Nasıl gidiyor?
İyi abi, senden nasıl gidiyor?
İyi, çok takılmaca.
İyi.
İyi.
Videoda mısın abi?
Yok.
Hı, iyi.
İyi. İyi, ben çıkıyorum.
Görüşürüz abi.
Görüşürüz kardeşim. <laughs> Oğlum <laughs> kafayı yemelik, yemin ederim bu. Oğlum yok mu lan bir tane emoji kapıştı? Çakal ya. <laughs> Ya niye odadan atıyor?
Ego sana iyi gelecek. Ön yargılarını yere serecek.
İlk defa YouTuber. Aha.
Abi. Arkadaş yazsak kabul kabul etsen olur mu ya? Başka oynasak.
Allah Allah, çocukların sesi niye gelmiyor ki ya?
Tamam.
Niye kimsenin sesi gelmiyor? Allah Allah, oyun bozuldu herhalde ya.
Benim sesim geliyor mu?
<laughs> Ya ama lütfen yapmayın. Ekleyemem arkadaş, ekleyemem ama. <laughs> Kendisi çıktı gerçi de, neyse tamam. Bir tane oğlum bir daha at lan. Şerefsiz kız mı arıyorsun? Ben gelince almıyorsun beni. Vay selamünaleyküm. Bu da fena ha. Selamünaleyküm.
Abi.
Abi.
Efe efendim.
Abi.
Nasılsın abi?
Lan Monster elindeki silah ne güzelmiş lan senin.
Yeni çıkartma abi, on ucu.
on ucuya mı çıktı?
Evet.
Ben de basacağım lan çıkmazsa.
Abi. Senin
Allah belanı altmış ucuya bastım. Çıkmadı.
O, abi.
Abi. Abi arkadaş ekler misin?
Li oğlum liste dolu lan. Liste e fena dolu lan. Vallahi bak hele. Hadi görüşürüz.
Abi dur abi.
Ne oldu lan? Kim konuşuyor?
YouTuber mısın?
Abi sen YouTuber.
Ee,
Abi seni takip ediyorum.
Lan Override sen niye bronzsun lan? on dört seviye hile misin lan sen?
Yok abi ne hilesi? Ben hesap yani adı. Hesabı daha yeni açtım.
Hesap on dört seviye mi?
Oğlum on dört seviye lan bu manyak.
sekiz.
on sekiz mi? Bakayım on sekiz seviye.
on sekiz lan.
Ben sana hiç güvenemedim. Sanki bir hile kullanıyorsun gibi.
Ya ben- Abi güven abi güven.
Yok abi. Ben kullanma var.
Bunun hesabını ne yapacağız ya? Aga ben
Bu ses karışıklı oluyor be. Beni oradan attılar, oradan attılar. Bu arada arkadaşlar bildiğiniz gibi X-Suite çekilişimiz vardı. Ee, Silvanus X-Suite. Burada hala bin parçacık duruyor. Kazanana göndereceğiz. Eğer ki katılmak istiyorsanız Instagram'a ve e, Discord'a bekliyorum. Muhtemelen çekiliş Discord'da olacak, haberiniz olsun. La gene mi siz lan?
Sen yine geldin mi?
Geldim, kör müsün?
Kayanın arkasına abi.
Oraya yatmış. Ee,
Ben zaten şeyi izliyordum. Ben hiç görmedim zaten. İzliyordum ikimiz. Ben bunu izliyordum.
Mehmet hoş geldin Mehmet.
Adam görükmüyor zaten.
Korktum. Bunlar zengine benziyor. Ağzıma sıçarlar. Boş ver. Bunlar bizi yerden yere vururlar.
Kültüre köle gibi yapış ama lafa gelir.
İmdat imdat. Yok kafamızı yakal.
<laughs> Adam üçtür dörttür adamın odasına girip imda imdadı söylüyorum, kafayı yersin. Onun, onun niyeti farklı, çok belli etti şu an niyetini. Allah'ın belası manyak.
Vardı.
Selamünaleyküm.
O dün aleyküm.
Ne yapıyorsunuz lan?
Oyun oynayacağız.
Sen kaç yaşındasın?
Oha abi.
Kaç yaşındasın lan?
Abi sen YouTuber değil misin?
Yok oğlum ne YouTuber, kaç yaşındasın onu söyle.
Ama on yaş... Ama ben sen harbi biliyorum.
Tamam sen kaç yaşında olduğunu bir söyle.
Oha. on, on yaşındayım abi.
on yaşında mı? P U B G Mobile yeni bir özellik getirdi. on beş yaşından küçükler bu oyunu oynayamıyor. Ben de senin I D'ni aldım, hesabın banlanacak, bir daha bu oyuna giremeyeceksin, tamam. Ee, çünkü P U B G Mobile'ın yeni bir tane güncellemesi geldi.
Niye abi?
on beş yaşından küçüklere yasaklandı Türkiye'de, biliyor musun?
Abi şey diyeceğim.
He.
Ya vallahi sen YouTuber değilsin. Bak seni biliyorum ben.
Oğlum hesabın banlanacak, sen diyorsun ki abi sen YouTuber değil misin? Hesabın banlanacak oğlum.
Tamam abi. Ama şey sen Emre'yi tanı tanımıyor musun Emre?
E, sen, sen şey yap. beş sene sonra tekrar gir oyuna. Tamam?
Tamam abi.
Hadi görüşürüz. <laughs> Oğlum tüm valla benim de nasıl uyduruyorum iki dakikada ya. Direkt pat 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 çıkıyor valla. Ha çakal. Dağıt imdat. Yok kafamızı yakalayacak. Lan ne yapıyorsun Dezolo?
Kanka kanka kaç oldu bu?
Adı Bahtiyar.
Kanka sen beni odadan niye atıyorsun kaçtır?
Kanka ben kendim çıkıyorum, atmıyorum.
E bir defa attın, iki defa çıktın.
Tamam gel yani imdat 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 imdat.
Ha ismin Çakal ya, bir yerden tanıdık geldi, kusura bakma.
Ayıp ya.
Benim Çakal diye bir arkadaş var.
Doğrudur kanka, ben soy ismim Çakal.
He öyle mi? Onun da soy ismi Çakal. Akraba olabilir misiniz acaba?
Doğrudur. Yok kanka, akraba değil herhalde.
E harbi mi? Kaç destansın var ya Çakal?
elli kanka, tam elli dün aldım işte destansı.
Harbi misin ya? Ben de şimdi zengin mengin sen bir emoji versus falan atak diyecektim biliyor musun? Canım sıkıldı.
Yok valla benimki ne biliyor musun? R- RP destansı kanka, yalan yok şimdi.
R P'de saç stili var, yüz stili falan var.
Birkaç tane ek
Güzelmiş ama.
işte dediğim dördüncü sezondan beri açık işte.
He, benim benim üstümdeki kıyafetten var mı?
Ekstradan birkaç tane var.
Sende?
Yok kanka yok, ondan nerede?
Harbi bundan var mı?
O kadar zengin değiliz canım. Ondan da yok kanka. Ben sana diyorum ya, R P de sadece.
Bu?
O da yok, o da yok, o da yok.
Aa, harbi lan. Ben de destansı gösterici gördüm geldim iki.
Sadece R P.
Ya artistik yapayım dedim biliyor musun Çakal? Dedim belki yener mener bizi yerden yere vurur.
Dediğim gibi işte R P destansı söylediğim gibi. Ekstradan bir Jujutsu Kaisen falan var ya, onlardan almıştı karakter.
He, iyi kardeş iyi ya, neyse ben başkalarını bulayım artistlik yapacak.
Fazla bir şey yok. Aynen kanka, ben de çıkayım artık, hadi görüşürüz, Allah'a emanet ol.
Ya ben ama alışkanlık oldu. O yere sohbette çakalı görünce direkt tıklayıp geliyorum. İmdat imdat söylüyorum, kusura bakma. Görürsem gene gelirim sohbet etmeye.
Yok sıkıntı yok. Gel gel gel.
He hadi görüşürüz.
Hadi görüşürüz, Allah'a emanet.
<laughs> Adam bıkmış. <laughs>
Emülatör geldi lan. Oy.
Selamünaleyküm.
Zengin abi. Kimse.
Aleykümselam.
Ne yapıyorsunuz ya Dezzoğlu?
Ne?
İyi deyiz oğlum, sen ne abi?
E çok şükür takılmaca ya. Yok mu ya artistlik martistlik yapan size? Destansı gösteriş falan.
Yok yok abi.
TikTok'tan izliyorum ha.
O,
Harbi mi? Şey ya. İkiniz de böyle aynı giyinmişsiniz.
He biliyorum. Sözleştim.
Sözleştiniz mi?
Sö-
He torbacı gibi.
E, kuzgun muzgun çekiyorsun.
O kuzgunu varmış da bana söylemiyormuş beyefendi.
Hayır mı lan kuzgun muzgun çekiyorsun?
Abi böyle şeyler yapma.
Yok ya.
Bir de görmek
Şey.
Bu, bu senin arkadaşın mı?
istemiyorum, yapma.
Niye artistlik yapıyor bana?
Bilmiyorsun bir de var.
Bak bir de şimdi hey, adım her
Bilmiyorum. Abi elbisen görünmüyor. O kadar zenginsin ki artık elbiseni bile görmüyor. Uy kanka elbisesi.
E şey yap.
Ya ben bunu TikTok'tan izliyorum ya.
Söyle artistlik yapmasın söyle.
Tamam kızma ya. Bende bir şey yok ki.
Artistik yapma lan bak burada olur sana. Artistik yapma.
He, hadi görüşürük ya, ben başkalarına gidip artistlik yapmaya.
Hı.
Görüşürük.
Bir şey diyeyim mi? Bir şey diyeyim mi?
He söyle.
Beni eklesene. <laughs>
Hadi görüşürük.
Abi ben
<laughs> Aa, amma oğlum. Ekleyince ne oluyor arkadaşlar? Biriniz bana bunu söyler misiniz yorumlarda? Ekleyince ne oluyor anasını satayım? Niye ekliyorum?
Ah kanka aynen attık. Mehmet Uğur Y T.
Selam, selam aleyküm.
Abi sen gerçek misin?
Sen kimsin?
Abi Allah aşkına isteğimi kabul et abi. Allah aşkına. Allah aşkına.
Sen kimsin oğlum? Ben nereden tanıyorsun lan?
Abi ben, abi ben senin bütün videolarını izliyorum.
Sapık mısın lan sen? Benim sende videolarım ne arıyor?
Mesela ne bileyim abi ben seni seviyorum, izliyorum videolarını.
Nereden aldın lan videolarımı? Deyip ne yapıyorsun?
Ne bileyim seviyorum, izlemeyi seviyorum yani. Yani çok eğlenceli videoları.
E, eyvallah. Sağ olasın kardeşim. Var ya bizim de kendi çapımızda bir şeylerimiz var.
Abi isteğimi kabul eder misin ya?
Neyi? Bak ben sana tavuk attım.
İsteğimi kabul eder misin ya?
Liste dolu ama ben sana tavuk attım. Öyle düşün.
Ben de bir sana motor atayım.
He hadi ben de çıkayım, görüşürük. Allah'a emanet.
Hadi bay bay.
Arkadaşlar bu videoluk bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım eğlenmişsinizdir. Elimden geldiği kadar şeyler çıkarmaya çalışıyorum ki son zamanlarda ben zaten bugün gidiyorum, yolcuyum. Hastaneye gideceğim. M R falan çekilecek belime. Hala belimdeki rahatsızlık devam ediyor. dört buçukta muhtemelen ben hastanede olacağım. M R'a girmiş olacağım ve M R bana girmiş olacak. Allah etmesin. <laughs> Umarım oradan çok kötü bir şey çıkmaz. Ee, geçmiş olsun mesajlarınız için de çok teşekkür ediyorum. Umarım buraya kadar izlem- izlemişsinizdir. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım eğlenmişsiniz. Kendinize çok çok iyi ve cici bakın. Hepiniz Allah'a emanetsiniz. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.